Merhabalar, hoş geldin. Biraz bize kendinden bahsedebilir misin?
Merhaba, ben Alara. Roma LaSapienza Üniversitesi üçüncü sınıf tıp öğrencisiyim. üç senedir buradayım.
Biraz bize bölümünden bahseder misin? Burada nasıl dersler aldın? Hangi dersler alacaksın?
Tabii, e, ilk sene çok temel bir eğitim olarak fizik, kimya, biyoloji gibi ilk dönemde derslerle başlıyoruz. Ondan sonra anatomi, histoloji gibi artık daha e, tıpla ilgili detaylı dersler almaya başlıyoruz. Ve ileriki senelerde de yine daha farklı alanlara geçiyor. Mikrobiyoloji, biyokimya gibi bir tık daha <laughs> zor diyebileceğim dersler devam ediyor.
Peki pratik teori oranı nasıl?
Gayet yüksek. Ben ilk seneden beri e, hastanede e, aktif olarak pratik derslere giriyorum. Sınıf derslerinin dışında. Hala da devam ediyorum ki bu gitgide daha da artıyor. Bir yerden sonra tamamen full hastanede ders almaya başlayacağım. beşinci sınıftan itibaren.
Sen İtalyanca okuyorsun burada. Bu bölüme nasıl kabul aldın? Başvuru sürecin nasıl oldu? Bize biraz bilgi verebilir misin?
Tabii. E, ilk başta tabii Y K S'ye de girmem gerekiyordu. Bu nedenle hem Y K S'yi hem de buradaki tıp fakültesi sınavını e, ikisine paralel çalıştım. Ki hem Y K S hem de bu, buradaki sınavın dersleri birbirinin aynısıydı neredeyse. O yüzden temel olarak Y K S'ye çalışarak burada da daha sonra hani PISA'dan gerekli derslerimi alarak ve testleri de bana temin ettikleri kitaplar sayesinde yaparak iyi bir şekilde hazırlandım.
Peki sınavın adı ne buradaki?
Eskiden tıp sınavı diye geçiyordu ama şu anda TOLC-MED'e döndü.
Peki neler var TOLC-MED'in içerisinde? Hangi sorular var? Nasıl tip sorular?
Fen kısmı var, içinde fizik, biyoloji ve kimya var. Onun dışında mantık var, e, matematik var.
Kayıt sürecinde sunduğum belgeler, varsa interview, ne oldu yani o süreç boyunca? Bir de on, biraz ondan bahseder misin?
Öncelikle ben İtalyanca okuduğum için bir B iki belgesi almam gerekiyordu. Çift sınavına girdim bu nedenle lisedeyken. Ve e, öncelikle o belgeyi gösterdim. Ondan sonra diplomam, tabii bu çevirttirilme işlemleri de var. Ondan sonra bir de Y K S belgemi de koydum. En sonunda da buradan gir, sınava girdikten sonraki sınav sonuçlarımı da koyup başvuruda bulundum.
Burada Sapienza'da dersler nasıl geçiyor? Sınıflar kaç kişilik? Hocalarla ilişkilerin nasıl?
Öncelikle dersleri amfi sınıflarında yapıyoruz. Oldukça da kalabalığız aslında. yüz elli kişi falanız neredeyse. Hocalar ilgililer. Özellikle yabancı öğrenci olduğum için hem dil konusunda hem de dersler anlamak konusunda çok yardımcı oluyorlar. Onlarla birebir iletişime geçtiğimiz zaman da asla hani şey yapmayıp, reddetmeyip aksine daha çok yardımda bulunmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ee, böyle.
Peki derslere katılım oranı nasıl? Yani kaç öğrenci geliyor? Gerçekten bütün sınıf geliyor mu derslere?
Şöyle dönem başında <laughs> genelde herkes geliyor ama ondan sonra bir azalma oluyor. Ama azalma da dediğim yine yüz kişi falan oluyoruz genel olarak.
Peki bu yüz kişi içerisinde yine hocayla yeterli vakti bulabildiğini.
Tabii tabii, evet. Aynı zamanda dersin sonunda da hani gidip yanlarına istediğimiz gibi sorularımızı sorup daha da konuşabiliyoruz.
Harika. Peki e, Sapienza'nın öğrencilerle ilişkisi nasıl? Yani yabancılık hissediyor musun burada ya da yeterince iyi bir iletişim var mı okulla?
İlk başta çok yabancılık çekeceğimi düşünmüştüm ama hiç öyle olmadı. Sonuçta yabancı bir ülkedeyim, yabancı bir öğrenciyim. İtalyancam da ilk başta tabii ne kadar yeterli olur diye hep çekincelerim vardı ama ondan sonra okulun yaklaşımı da çok iyi oldu. Çok yardımcı oldular. Hem kayıt sürecinde hem dersler konusunda. Yani o yüzden beklediğimin çok üstünde bir yardımla karşılaştım.
E, yani kurumsal bir problem olduğunda herhangi bir şekilde çözebiliyorsun.
Hı hı. Evet.
Harika.
Bunun için bir sürü departman var iletişime geçebileceğimiz farklı farklı.
Peki burada sınav sistemi nasıl? Öncelikle bize birazcık sınav sistemini özetler misin?
Hı hı. Tabii. İlk sene genelde yazılı oldu sınavlarımız. İlk dönem daha doğrusu. E, fizik, kimya, biyoloji gibi temel sınavlarımız hep yazılıydı. Tabii ondan sonra bir de sözlü aşaması oluyor. Burada genelde İtalya'daki üniversitelerde e, sözlü sınav çok yaygın bir şey. Hangi bölüme giderseniz gidin çok yaygın olduğu için biz de tabii ki sözlü sınavlara giriyoruz. Tabii bu daha da dönemler arttıkça, geçtikçe e, direkt sözlüğe dönüyor.
Sözlü sınavı birazcık açıklar mısın bize? Neye benziyor sınav? Yani hiç daha önceden hiç görmeyenler var. Çünkü Türkiye'de pek böyle bir sınav sistemi yok.
Evet. Ben de ilk başta çok şaşırmıştım ve çok korkmuştum. Çünkü hani dilim yetecek mi yine dediğim gibi kolay anlatabilecek miyim? Ama hiç öyle olmadı. Hocalar zaten ilk başta bir güler yüzle sana yaklaşıyorlar. İlk başta böyle arada hatta yabancı olduğumuz için bir sohbette dönüyor her seferinde. Ondan sonra onlar bir konu başlığı söylüyor ve biz onlara onu anlatıyoruz. Tabii bu dediğim gibi dersten derse değişiyor. Anatomi ise daha spesifik şeyler soruyorlar. Ama başka mikrobiyoloji gibi derslerde hani daha geniş kapsamlı bir anlatım istiyorlar. Tabii ki de o şey sınavdaki senin anlatımına göre de bir puanlama sistemi var. Burada taban not olarak on sekiz puanı oluyor geçmek için ve otuza kadar oluyor. En yüksek not otuz.
Peki zorlanıyor musun buradaki sınavlarda?
Tabii ki de zorlanıyorum. Kolay değil sonuçta tıp fakültesi her yerde zor bir bölüm. Ama dediğim gibi öğretmenler, okul, bir sürü hani bunları kolayca anlayabilmem için, pekiştirebilmem için bana kolaylıklar sağladığı için üstesinden geliyorum.
Burada sence başarılı olmak için yapılması gereken bir şey var mı? Bir öyle önemli bir nokta.
Çok çalışmak. Gerçekten çok çalışmak. Tabii ki bu tıp için ben temelinde söyleyebilirim ama burada genel olarak bir üniversitede okumak konusunda da temeli her zaman çok çalışmaktan geliyor. Hangi bölümde olursak olalım.
Peki buradan mezun olduğunda seni ne bekliyor? Ne yapacaksın? Öncelikle bize planından bahseder misin?
Buradan mezun olduğumda benim temelim Buradaki hastanede aslında çalışmama devam etmek. Zaten okul bunu bana sağlıyor. İlk seneden beri dediğim gibi pratik eğitim aldığım için hastanede bunun daha kolay devam ettirebileceğimi düşündüğüm için şu anda burada kalmak istiyorum. Ama tabii biz mezun olduğumuz zaman mavi diploma aldığımız için Avrupa'da da geçerli bir diploma olduğu için bu farklı Avrupa ülkelerinde de çalışma imkanımız var tabii ki kolayca.
Türkiye ile nasıl bir diploma ilişkisi var biliyor musun?
Türkiye'de de geçerli bir mavi diplomamız var. Mezun olduğumuz zaman çalışmak için kolaylıkla gidebiliyoruz.
Buraya gelmek isteyen adaylara önerin var mı? Bir- birkaç öneri verebilir misin? Neler önerirsin onlara?
Tabii öncelikle de, demin de dediğim gibi çok çalışmaya hazır olun. Çünkü kolay bir süreç değil. Ne olursa olsun, İngilizce de okusanız, İtalyanca da okusanız kolay değil. Aynı anda okuyup aynı anda bir hayat sürdürmek hiç de kolay olmuyor. Alışmak için belli bir zaman gerekiyor. Ama alıştığınız zaman da dünyanın hani en güzel şehirlerinden biri sonuçta burası. Ve kampüs de direkt merkezde olduğu için her şey elinizin altında. Ama temelde <laughs> ders çalışmayı önerebilirim.
Madem Roma dedik, birazcık da yaşadığımız yerden bahsedelim. Mutlu musun burada?
Evet, çok mutluyum. Zaten daha önce de buraya çok kez turistik olarak gelmiştim ve her seferinde ayrı bir büyülenme yaşamıştım. Burada da yaşıyor olmak, hani ilk etapta baktığım zaman inanılmaz, hani hiç düşünmezdim burada okuyacağımı ama çok keyifli. Türk insana da çok benzediği için İtalyanlar çok daha sıcakkanlılığı hissediyorsun.
Buraya gelirken İtalya konusunda adayların dikkat etmesi gereken bazı şeyler var mı?
Evet, özellikle vize konusunda mutlaka öğrenci vizesine başvurmayı söyleyebilirim. Hem yeşil pasaport hem de kırmızı pasaport tabii ki de mutlaka vize gerekiyor. Zaten geldikten sonra da hemen oturum başvurusunda bulunmanız gerekiyor.
Peki tüm bu süreçte Pisa Edu'nun hangi hizmetlerinden yararlandın?
Buraya gelmeden önce de dersler konusunda, aynı zamanda vize konusunda çok yardımcı oldular. Ve bundan sonra da İtalya'ya geldiğim gibi de e, karşılama, ev bulma özellikle ki şu anda çok <laughs> önemli bir konu burası için. Aynı zamanda oturum başvurusu gibi bir sürü işlemimde Pisa Edu'dan yardım aldım. Öncelikle İtalya'ya geliş paketinden hani başlayayım. İtalya'da ilk indiğimiz andan itibaren hani karşılama, bundan sonra eve yerleştirilme aşaması ve ondan sonra da e, oturum başvurusu sürecinde o formları doldurmak, başvuruyu yapmak gibi e, çok detaylı bir hizmet aldım. Ve çok da aslında yardımcı oldu <laughs> bana, işimi çok kolaylaştırdı. Ondan önce de dersler konusunda da dediğim gibi sınava hazırlanırken ne kadar Y K S'ye hazırlanmış olsam da buranın da bir sistemi farklı olduğu için öğrenmem gerekiyordu. Onun için de dersler aldım online olarak. Çünkü ben <laughs> geldiğimde Covid vardı. O yüzden online yaptım. Onun dışında kitap, sınav hazırlığı için kitap hizmeti de aldım. Ve vize konusunda da yardımcı oldular.
Roma'da yaşamak konusunda seni en çok zorlayan şey nedir?
Bir kere ulaşım. Çünkü ben okula çok yakın bir yerde kalmıyorum ama tabii ki de İstanbul gibi büyük bir şehirden geldiğim için birazcık daha alışığım ama burada tabii ki orası İstanbul kadar çok gelişmiş olmadığı için arada ulaşımla ilgili aksaklıklar yaşamıyor değilim. Onun dışında ya çok bir sorun yaşamadım aslında ben. Daha çok okulla ilgili hani dersler konusunda sorun yaşamıştım ama onları da zamanla atlattım, alıştım.
Sence Roma güvenli bir şehir mi? Kendini güvende hissediyor musun burada?
Genel olarak güvende hissediyorum ama tabii ki de dünyanın her yerinde olduğu gibi e, elbette ki şey e, güvensiz olan bölgeleri de var. Ama oralardan uzak durmaya çalışıyorum ama genelde hani eşyalarıma sahip çıkarak da metro gibi toplu taşıma araçlarında güvenliğimi sağlıyorum.
Roma pahalı bir şehir mi? Cebinden çok para çıkıyor mu yoksa ne kadar harcıyorsun?
İtalya'nın diğer şehirleriyle kıyaslayınca, tabii ki de büyük şehirlerinden bahsediyorum, Milano gibi. Onlara göre bir tık daha uygun fiyatlı. Onun dışında ya aylık dört yüz euro harcıyorum ama tabii ki de bu kişinin harcamasına göre de değişir. Benim genel olarak harcamalarım daha çok ev marketi, normal market alışverişine olduğu için çok da aslında bir şey harcamıyorum diyebilirim.
Harika. Kapatmadan önce söylemek istediğin bir şey var mı böyle gelmek isteyenlere herhangi bir şey söylemek istersen?
Çok çalışmaya hazır olun ama dediğim gibi dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi. Yabancılık da çok çekmeyeceksiniz. Herkesi bekliyoruz. <laughs>
Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu.